Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama bilmem ne. Yani bilmem ne. Evet. <laughs> Bugün Minecraft ama B L M. Bir dakika ben hemen geliyorum. Dur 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 dur. Kanka verimli. Arkadaşlar bu arada biz Discord konuşmuyoruz. Biz, biz direkten Minecraft'ta tanıştık. Yani gerçek hayat ark değiliz. Yani o yüzden hep chatten falan konuşacağım. Az abone gelirse, az like gelirse yeni bölüm gelmez. Basayım mı? Ee, yani nereye gideceğiz şimdi? Yani lapis toplamaya gideceğiz. De. Lapise nereye? Sizin bulduğunuz madeni ben Realms'ta yokken bakın. Ee, burası Realms. Bakın Realms Stories falan yazıyor. Ha bir de arkadaşlar oyunum İngilizce çünkü canım istedi. Yani e, şeyden dolayı ben benim e, benim bir tane arkadaşım var. Hatta ona sanırım Mete Bilecik diye bir tane kanalı vardı. Ona da abone olmayı unutmayın. Ha, tabii bizim kanala da abone olmayı unutmayın. Spy Times'a da abone olmayı unutmayın. Çünkü onlar benim arkalarım.
Ha bir de bana arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız Ali G G dokuz. Video çekiyorum babanla. Şurada. Lapis var mı ki burada? Aa, lapis mi var şurada? Lapis mi var şurada? Yok mu? Şu büyüye bak. Bir dakika. Bu ne? Fortune Fortune üç neydi? Fortune üç neydi? Ampul e, en azından verimlilik falan var. Tamam, bir de büyü masasından tamir çıkması çok şanslı olmam, olmamız gerektiriyor. Yok. Ya yeter suyuna da ya. Girmem ki. Girmem ki, video çekiyorum. Girmem ki. Her neyse. Acaba sonra, sonraki bölümde farm mı yapsam? Ha bir de arkadaşlar e, ilk videoya ilk videoya bunlarla başladım diye neden neden bunlarla başladım diye sormayın. Realms'ın yapımcısı geldi. Bana bana eşyalar bana benim elmaslarımı net, net yaptı. Tabii şu pantolonu biz yapım yani Realms'ın yapımcısı gelmeden önce yaptık. Fatih'le. Hatta onda da var. Görüyorsunuz. Redstone kazan da belki işe yarar. Hani tek bulabildiğim maden bu. Zaten ya yeter. Umarım umarım yeni güncellemede şu şu şeyleri, şu parlayan yosun mudur nedir? Onları umarım şey kaldırır. Elmas sandım ben. He bir de oyuna Ruby varmış. Redstone'la aynı renkte olduğu için A- Ametist. Redstone'la aynı renkte olduğu için kaldırmışlar. Oğlum lapisle elmas zaten aynı. A, elmas.
Ama emerci atacağım. Emerci, emerci, emerci. Uy. Nerede? Nerede o elmas? Umarım lav onu sömürmez. Nerede, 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 nerede? Bulmam gerekiyor elması. Dur lan, elmas nerede? Elmas gözüküyordu. Elmas vardı. Nerede? Lan elmas vardı. Nereye gitti? Elmas nereye gitti? Aa, burada. Bir. İki. Hocam bu <laughs> bence yani yani B L M dedik de şey, bence bu video. Bence bu video şey olacak. Maden kasma videosu. Bir de ilk video. İlk bu Rams'ın videosunda maden kasma videosu. <laughs> Lan. Lan kim üstüme işedi? Senin abilerinden biri bir, benim üstüme işedi, tamam mı? Annene söyle bunu. Ben odun toplayacağım. Hmm. Ben ne yapam? Götüme bir şey mi sokam? Lan çıkamıyoruz. Lan vardı ama çıkabiliyoruz. Çıkabiliyorduk. He şöyle. Anladım. Ben buradan bu buraya gelmiştik biz. Lan nasıl çıkacağım ben buradan? Kocaman maden yapmışlar adamlar. Çıkış nerede çıkış?
Tamam artık maden kasma videosu değil. Ha biliyor musunuz beni bizim bir tane daha base'imiz vardı. Ma yani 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 salak yani hırsızın teki geldi bizim bizim beş tane beş tane gastımızı aldı. Hatta bir kere girdi ama oyundan çıktığı için öldüremedik. Bir de bir de şey dedi. E, ne var ya? Ya sadece sadece iki gaz gastınızı öldürüp öldürüp eşyalarınızı çaldım dedi. Yani bu bile kötü bir şey yani. Adam adam gitti modemi söktü götürüyor. Hocam ka- ne eksi kaçtayız? Oha. Hatta e, bizim bir tane Nether portalı var bizim base onlarda. He bir de yanlış. He bir de biz ya, eski base'imizi yanlışlıkla Stronghold'un dibine yapmışız. Artık a- yeni base'imiz artık Stronghold'da. Tabii bazıları öğrenmiş, göstereyim bakın. Nerede? Ee, bir dakika, bazıları. Ha bakın. Girdim. Bazıları yerimizi öğrendi. Ee, girdiğimin altında gözüküyor bakın. Bazıları da yerimi, yerimizi dokuz G öğrendi. Vid- Bu video planlamadı bu arada gerçekten. Yani al toprak. Hocam toprakta büyü yok, bu kadar hızlı kazıyor be. E, en azından elimiz boş çıkmadık yani. iki tane elmas bulduk. Bir de yirmi iki tane. Lan yeter. Evime gelmek istiyorum ben. Şu şu Dıt köyünden de çıkıp Stronghold'a gitmek istiyorum ben. <laughs> Lan giriş nerede? Lan lan giriş nerede? Bu ne? Lan giriş nerede? Evin girişi nerede? Ya, evin girişi niye yapılmış? Base'in girişi niye yapılmış lan? Evin girişi nerede be?
Keserim. Bu arada büyüleri de biz kastık. Ee, yani ne kadar şanslıysak. Bak hatta ben bir kere madene gittim. Ha yok, o başka bir tane dünyadaydı, evet. Ama yine de Z, Z'nin yapımcısının dünyasıydı. Hatta ona kanka sayılırız. İsmini söyleyeyim mi? İsterseniz ark, ark istek atın. Zombie E E Hunter Ter S S. Tamam mı? Hadi yallah artık kullanırsınız onu da. Bir dakika, videoyu çekiyor muyum ben? Ha evet, çekiyormuşum, tamam. on üç dakikadır video çekiyorum, oha. Videoyu durdurayım. Videoyu bitireyim mi? Videoyu bitireyim mi? Yok. Bir iki dakika falan daha. He bir de arkadaşlar benim benim e, benim ekran süreme bakmasanız iyi olur. Yani ben kaç saat oynuyorum. <laughs> Her neyse. Şimdi ne yapak? Ne yapak şimdi yani? Abi şurada bir yağmacık. Aa, orayı sömürdüler. Bizimkiler orayı sömürdü. Aa, aa girişi buldum. Ana girişi buldum lan. Harbi. Gerçekten. Yok gerçekten mi? Geldim. Ne yazdı? Ha. Sanırım şey. Bak. Nerede cacık? Merdiven havada duruyor. He. Zaten öyle ki. Hocam çocuk nerede ya? Çocuk şu tarafta, merdiven bu tarafta. Bu arada çocuk harbi doğru söylüyor. Ee, merdiven, merdiven kılıdın teki. Hatta doğru açıdan bakarsak merdiven geberiyor. Lan U mu yazacaksın, U mu yazacaksın? Lan şu dual sens'ine tükürüyorum be. Dual sense var benim kumandada. Bedwars oynadığım için. Yani Fazla yap, fazla oynadığım için yani dediğim şey şey anladınız siz. Ee, anlamadıysanız söylüyorum. Ben Bedwars'ı ö- e, öyle hareketler yapıyorum ki kumandayı kırıyorum. Bir dakika. Lan bu ne? Ne yazıyor lan? Selamettin'in anısına. Bu arada bu portalda sakın girmeyin. Ee, şey bu portala yani girerseniz başka bir yerde doğuyorsunuz. Uyuyamıyorum ki. Uyuyamıyorum ki. Uyuyamıyorum ki. Oha. Night Vision'a bak. Neredeymiş? Neredeymiş şey? Neredeymiş? Bakayım bakayım bakayım. Neredeymiş? Neredeymiş? He, kapatmışlar. Akıllılar sizi. Bir dakika. Hocam senin Allah. Hocam kapalı ışık geliyor. Şuna bak, kapalı ışık geliyor. Kapalı ama ışık geliyor. Yani ya yapımcı, yani Zombie Hunters bizim takımda. Ee, şey ya oraya light block koymuştur. Light block'u bilmiyorsanız da give komutuyla alabilirsiniz. Slash give at s lig ht alt block alt on iki. Videoyu bitireyim ya. Bakın. on altı dakikadır. Ee, bitirsem ya. Ee, bir, bir dakika. Ne oldu? Kayboldum. Tamam. Geliyorum. Ee, yedi yüz altmış yirmi dokuz altmış üç. yedi yüz altmış yirmi dokuz yirmi üç. Attım. Ha yok, altmış üç. altmış üç. Tamam. Adam A F K'ymış. Videoyu bitireyim mi? Hadi, hadi Selamettin'in yanında bitirelim.
Öyle. Evet, evet arkadaşlar, bugün bir bugün tam Selamettin gibi oldum bakın. Selamettin gibi oldum bakın. Selamettin gibi oldum. Çünkü bir gıdım lapis bulamadım. Bula bula elmas buldum. O yüzden Selamettin'in ikinci yarısı oldum. Ne? Yani şey Selamettin'in Selamettin'in e, e, ortalama olduğu şey her neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani ve bye.